Selamun Aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben bu kanalı neden açtım? Kur'an-ı Kerim'i güzel ve doğru okumayı öğretmek ve surelerin ne anlama geldiğini anlatmak için açtım Allah'ın izniyle. Fatiha suresiyle başlayacağız. Biliyorsunuz ki Fatiha suresi 7 ayetten oluşur. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olmasından dolayı açılış veya başlangıç anlamlarına gelmektedir. Mekke döneminde tamamı bir defada inmiştir. Fatiha suresinin Elhamdu, Ummul Kur'an, El-Vafiyetul Kafiyeh, Es-Seb'ul Methani gibi isimleri de vardır. Şimdi de Fatiha suresini okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Şimdi de size tecvid kurallarından biri olan izharı anlatacağım. İzhar Arapçada belirtmek, açıklamak anlamlarına gelir. İzharın 6 tane olan hemze, ha, ayn, ha, gayn, ha harfleri vardır. Araplar izharın harflerini bir mısranın kelimelerinin baş harflerinde yazmışlardır. Ehi hâke ilmen hâzehu gayru khasir. Son olarak da örneklere bakarak nasıl okunduğunu öğrenelim. Minhum kelimesinde sakin nundan sonra h harfi gelmiştir. Sakin nunu belirterek okunur. Minhum. Aynı şekilde alimen hakima. Tenvinden sonra ha harfi gelmiştir. Tenvini belirterek okunur. Alimen hakima. Min gayri. Sakin nundan sonra gayn harfi gelmiştir. Sakin nun harfini belirterek okunur.